Hoş geldiniz. Şimdi sizleri Immanuel Kant'ın o önemli cümlesiyle karşılayalım. Aklını kullanma cesaretini göster. Immanuel Kant'ın bu cümlesi aslında hayatın sorgulanması e, ve pozitif bilimlerin kuvvetlenmesi için çok önemli bir anahtar niteliğinde. Ve aydınlanma çağının da bir anlamda daveti olarak da bunu değerlendirmekteyiz. Immanuel Kant aydınlanmayı ergin olmama durumundan kurtulma olarak değerlendirmiştir. Ve bunu insanın kendi hatasıyla düştüğü bir suç olarak görmüş ve insanın kendi hatasıyla düştüğü bu suçtan kurtulması için de aklını kullanmaya davet etmiştir. Bu anlamda aydınlanma, dünyadaki gelişmelerin akıl, deney, gözlem yoluyla tanımlanması olarak değerlendirilir. Bu dönemde materyalizm benimsenmiştir. Bu anlamda e, yani dini inançtan ziyade her olan olayın arkasında bir maddenin somut, tutulabilir, görülebilir bir değerin olması gerektiği ifade edilir. Aydınlanma çağında matematik, fizik, felsefe, astronomi, coğrafya gibi pozitif bilimler gelişmiş ve insanların hayatına ait olan birçok şey her zamankinden daha fazla sorgulanır hale gelmiştir. Örneğin insanların eşitsizliği sorgulanır hale gelmiştir. Örneğin bir ülkede neden ülke bir kral tarafından idare ediliyor, bu sorgulanır hale gelmiştir. Sosyal sınıf eşitsizliği bu anlamda reddediliyor ve teokratik egemenlik anlayışı da yine reddediliyor. Evet, bu anlamda din kurallarına dayanan bir siyaset dönemini reddeden anlayış doğal olarak tek bir kişinin egemenliğine dayanan mutlak monarşi anlayışını reddetmekte ve egemenliği halkın temsilcisi olan kişiler aracılığıyla kullanmasını, nispeten bir parlamenter düzenin kurmasını savunmaktadır. Canlar, aydınlanma çağı e, nasıl gelişti? Ortaya çıkış gerekçeleri neler? Bunlar bir bakalım. Yine onuncu sınıf ders kitabının e, ekseni üzerinden bu bilgiyi verelim. Şimdi Rönesans ve Reform hareketinin ortaya çıkmasında İslam felsefesi ve eski Yunan felsefesi etkiliydi. Rönesans'la birlikte skolastik düşünce yıkılmış, reformla birlikte yeni mezhepler ortaya çıkarken aynı zamanda laik eğitim anlayışı ortaya çıkmıştır. Bu daha bilimsel bir hayatı hızlandıracaktır. Bu kapsamda e, Rönesans ve Reform hareketi aydınlanma hareketinin en önemli basamaklarından bir tanesidir.
Bu kapsamda aydınlanma çağı, akıl çağı, hümanizma, bu değerler yönetim, siyasi ve ekonomik anlamda bazı e, sonuçları da beraberine getirir. Mesela sosyal, ekonomik ve bilimsel anlamdaki sonucu bilimde akıl, deney, gözlem yöntemi öne çıktı. Yani Rönesans'ta vardı, artık daha da öne çıktı. E şimdi bu kadar pozitif bilimler üzerine çaba harcayıp da bilimin gelişmemesi mümkün değil. Bilim ve teknoloji gelişti. E, sanayi inkılabını tetikleyecektir. Doğal olarak sanayi inkılabı insan gücüne dayalı üretimden makine gücüne dayalı üretime geçmektir. Bu kapsamda bu bilimsel gelişmeler makine dayalı üretimi arttıracaktır. Makine dayalı üretimin varlığı seri üretim sağlandığı için ham madde ve pazar arayışını da ortaya çıkaracaktır. E, fabrikalarda kim çalışıyor? İşçiler çalışıyor. O halde işçi sınıfı ortaya çıkacaktır. Seri üretimin olduğu yerde üretim artışı olacaktır. Bu kadar teknolojinin geliştiği yerde teknoloji insan hizmetine doğal olarak sunulacaktır. E, ve bu durum aynı zamanda insan ömrünün de uzanmasını sağlayacaktır. Sağlık alanında gelişmeler yaşanacak ve bu insan ömrünün uzaması nüfus artışını da çoğaltacaktır. Öte yandan eşitsizliğin kaynağı sorgulandığı için de toplumdaki eşitsizliği ortadan kaldırma yönelik eylem ve fiillerin de çoğalacağını görmekteyiz. Evet. Yönetim ve siyasi anlamdaki duruma bakıldığı zaman özgürlük, yani hükümdarın insanlara sunmuş olduğu özgürlük alanı sorgulanır hale geliyor. Ve insanlar şunu söylüyor, yani ben de insanım, o da insan. Her birimizde iki göz, iki kol, iki kulak var. Aynıyız. Niye o benden üstün, niye ben ondan aşağıdayım? Niçin işlemiş olduğum bir suçun cezası aynı değil? Neden vergiyi ben veriyorum, o vermiyor gibi eşitsizliğin kaynağı sorgulanacaktır. Ve doğal olarak bunu da gidermek için çaba harcanacaktır. Bu durum insan hak ve hürriyetlerinin gelişmesine ve millet duygusunun ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Yani millet ve milliyetçilik aynı zamanda milli egemenlik anlayışı olduğu için monarşi düzenine karşı bir başkaldırı, Fransız ihtilalinin ortaya çıkması ve mutlakiyet yönetimlerin yıkılması anlamına gelecektir. E doğal olarak demokrasi yönetimi söz konusu iken e, teokratik egemenlik, yani din egemenliğine dayanan siyasal düzen ortadan kalkacak. Bu da laikliği ortaya çıkartacaktır. Öte yandan devletlerin iktisadi ve siyasi anlamda sahip olduğu güç sömürge savaşlarını artıracak. Bu kapsamda kapitalizm ve bunun biraz daha ılımlı hali liberalizm, komünizm ve bunun biraz daha ılımlı hali, hali sosyalizm kavramları ortaya çıkacaktır.
bin sekiz yüz otuzda milliyetçilik, bin sekiz yüz kırk sekizde ise işçi hakları ile ilgili ihtilaller yaşanacaktır. Yani bu görmüş olduğumuz aydınlanma çağı bin yüz seksen dokuz, bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilallerine de domino etkisi yapacaktır. Ve tabii ki bu sanayi inkılabının da getirdiği rekabet ortamıyla birlikte bloklaşmalar çoğalacak ve bu bloklaşmalar uzun vadede Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda gerçekleşmesine sebep olacaktır. Şimdi bakın, nispeten dünya hızlı bir bilimsel değişim süreci yaşıyor. Bu bilimsel faaliyetleri takip etmek önemli ve bu bilimin e, kökleri kuşkusuz önemli. İlk çağa kadar gidiyor ama sanayileşmenin e, ana kaynağı nispeten on sekizinci yüzyılda başladı diyebiliriz. Bakın canlar, ama daha evveline gittiği zaman e, kilisenin o skolastik değerlerini yıkan bilim insanlarını görmek mümkün. Şimdi Kopernik bir rahip e, ve Polonyalı bir bilgin. Güneş sistemini savunuyor. Dünya güneş etrafında dönmektedir diyor olmak bugün kolay, o gün çok çok zor. E, Bruno bunu dediği için arkadaşlar Engizisyon Mahkemesi'nde yargılanarak idam cezasına çarptırmıştır. Kopernik de dünya güneş etrafında dönüyor demiştir ama kiliseyi karşısına almıştır. E, Galileo Galileo aynı düşünceyi söylediği için kilisede yargılanmıştır ve davasından vazgeçmek zorunda kalmıştır. Ama en sonunda siz ne derseniz deyin dünya yine dönmeye devam ediyor diyecektir. Canlar, Galileo Galileo modern fiziğin ve teleskopik astronominin kurucusudur. Teleskop, pusula, termometre, kalp atışı ölçüm sargacı icat etmiştir. İki kainat sistemi üzerine konuşmalar, Yıldız Habercisi eserleriyle ünlü, eylemsizlik ilkesini ve cisimlerin serbest düşme yasasını bulmuştur. Hani eylemsizlik ilkesi hareketsiz cisimler hareketsiz kalmaya meyillidir diyor ya. Evet, bu anlamda teleskop, pusula, eylemsizlik yasası, yere düşme yasası, iki kainat sistemi üzerine konuşmalar Galileo ile bağlantılı akla gelecek olan ilk kelimelerdir. Canlar, Engizisyon Mahkemesi'nde yargılanmış demiştik. Bakın Bacon, Bacon deney ve gözleme dayalı araştırmalar yapmış. Denemeler, bilimin ilerlemesi, Yeni Atlantis, Büyük Yeni Düzen adlı eserleriyle ünlüdür. Bu anlamda e, deney ve gözlem çalışmaları laboratuvar iklim açısından çok çok önem taşıyor. Pozitif bilimlere katkı sağlaması sebebiyle. Leonardo Fibonacci denilen kişi, e, özellikle fotoğraf çekenler ve buna ilgi duyanlar bilir, altın oran kavramını ortaya atan kişi Fibonacci'dir. Petrarca ki daha evvelki derslerimizde sizlere söz ettik, İtalya'da hümanizmin öncüsü olarak kabul edilen kişiydi.
Evet, Paracelsus. Kainatın temeli olarak toprak, su, hava ve ateşi göstermiştir. Yani aşağıdakilerden hangisi kainatın temeli olarak unsur, e, olarak kabul edilen unsurlardan değildir diyebilir. Yine bakın Kepler, ki kendisi bir Alman e, gökbilimcidir. Rudolf'un Cetvelleri isimli eseri ünlü ve gezegenlerin yörünge olarak bir elips yörünge etrafında döndüğünü ifade eder. E, Pascal. Pascal, hani Pascal buraya, Pascal buraya isim olarak çok yabancı olmadığımız bir isim. Fransız arkadaşlar bu. E, hesap makinesini yaptı. Onun mucidi. Pascal üçgenini buldu ve sıvıların kararsızlığı, basınç kanunu üzerine incelemeler yaptı ve bunları buldu zaten. E, Newton, yani bir kalem atıyorsun düşüyor. Atıyorsun düşüyor. Pozitif bilim bakın. Ha, bunun bir mantığı var. Yerçekimi kanunu denilen mantık. Bu anlamda arkadaşlar Newton e, genel çekim yasasını buldu. Ve bakın dedi ki cisimler birbirini çeker dedi. Ağır cisimler hafif olana göre çekim gücü daha yüksektir. Diferansiyel, integral renkler ve optikler üzerine çalışmalar yapmıştır. Yani sonuçta Newton e, bilinen en ünlü fizikçilerinden birisidir. Fizik deyince de akla renk ve optik kelimeleri tarihin her döneminde gelmesi gereken ilk kelimeler olarak da karşımıza çıkacaktır. Evet, Thomas Savery denilen kişi buhar enerjisinden tulumba yaptı. Yani bir enerjiyi kullanarak e, bunu bir makineye aktarma. Sonuçta enerji bir işi çıkartabilmek için ihtiyaç duyulan güçtür. İnsan kendi doğası gereği bir güce sahip. Ama bir makineyi harekete geçirecek olan şey ne olması lazım? Ona bir güç aktarımı yapmak lazım. İşte buhar enerjisinden tulumba yapmak Thomas Savery eliyle olmuştur. Immanuel Kant az önce belirttim, aklını kullanma cesaretini göster diyerek aydınlanmanın davetini yapan kişi. Descartes o meşhur sözü düşünüyorum o halde varım dedi ve akli bilgileri öne çıkarttı. Ve bilginin ilahi değil, insan aklından ortaya çıkması gerektiğini söyledi. Adam Smith, iktisadi alanda serbestliği savundu. Modern iktisatın babası. Vincent denilen kişi bırakınız yapsınlar, bırakınız etsinler diyordu ya. İşte bakın o fikri benimsedi. Yani Adam Smith'ten önce Vincent bu cümleyi kullanıyor ve Adam Smith de buna destek oluyor. Eseri ulusların zengin, zenginliği. Kendisi modern iktisatın babası ve hür teşebbüsün patron evliyası olarak da tanımlanıyor.
Canlar, John Locke tabula rasa, yani insan zihnini boş bir levha olarak tanımlıyor. Hükümet üzerine iki deneme isimli eseriyle ünlü. Mülkiyetin güvencesini, temel hak ve özgürlüklerin teminat altına alınmasını savunuyor. İktisadi alanda özgürlükçü, serbest ve güçler ayrılığını benimsemiş birisidir. Evet, boş bir levha deyince aklımıza hemen John Locke gelsin arkadaşlar. Montesquieu, Yasaların Ruhu isimli eseriyle ünlü. Güç gücü durdurmalı diyor. Üç temel güç var. Yasama, yürütme, yargı. Bu yetkilerin e, bu anlamda farklı birimlerde olması e, mutlak monarşiyi engelleyecektir. Yürütmenin kralda, yasamanın soylu ve halkı temsil eden mecliste e, olması gerektiğini söylüyor. Yargıda, mahkemelerde. Bu anlamda meşruti monarşi yanlısı bir tutum sergiliyor. Jean-Jacques Rousseau, Fransız ihtilalinin önemli isimlerinden birisi ve o hukuk eşitliğini, mutlak demokrasiyi savunuyor. Güçlülere karşı güçsüzlerin işbirliğini benimsiyor. Bu kapsamda da toplumsal sözleşme, yani sosyal sözleşmeyi savunuyor. Şimdi halk egemenlik yetkilerini kullanması gerekir fakat bu kadar kalabalık bir kitlenin egemenlik yetkilerini kullanması mümkün değil diyor. O zaman ne yapalım? Halk egemenlik yetkilerini vekaleten başkalarına versin. Nispeten temsili bir yönetim var. Bu da emredici vekalet anlayışı olarak değerlendiriliyor. Jean-Jacques Rousseau eğitim üzerine de, çocuklar üzerine de eserler yazmış. Yine Fransız ihtilalinin çok çok önemli isimlerinden birisi Voltaire. Voltaire ki kendisi modern tarih yazımının önemli isimlerinden birisi. Söylediklerinizin hiçbirinde sizinle aynı fikirde değilim ancak onları söyleme hakkınızı ölünceye değin savunacağım diyor. Ya da başka bir yerde dine inanmam fakat papazlara, dine inanmalı fakat papazlara asla sözleriyle ünlü. Eseri Felsefe Sözlüğü. Diderot, Diderot hatırlıyorsunuz değil mi bir önceki dersten arkadaşlar? Rusya'da bulunan bir lider Diderot'un kütüphane satın almıştı. Kim? İkinci Katarina. Evet. Diderot ansiklopedi yazarlarındandır. Ansiklopedi bilgiye hızlı bir şekilde erişmeyi sağlayan unsur. Leibniz denilen kişi bilgisayar ilminin temelini atmıştır. Herschel denilen kişi Güneş sisteminin Samanyolu galaksisinde yer aldığını belirtmiş ve Uranüs gezegenini keşfetmiştir Herschel. Galenos ise büyük kan dolaşımını bulan kişi olmuştur. Evet. Bakın bir soru. Orta Çağ Batı dünyasının yetiştirdiği en önemli bilim adamlarından biridir. Güvenilir bilgiye akıl ve deney yoluyla ulaşabileceğini savunmuştur. Kurduğu laboratuvar ile deney yönteminin yaygınlaşmasında etkili olmuştur.
Söz edilen bu ünlü bilim adamı hangisidir diyor arkadaşlar. Burada e, soruda bize e, kaynaklık olan şey laboratuvar ve deney kelimeleridir. Diğerleri başka bilim insanları için de daha rahat kullanabileceğin şeydir. Ve bu da bizi Bacon'a götürecektir. Albert Magnus ve Aquinalı Thomas e, skolastik felsefeyi oluşturan iki isim, Erasmus Luther'i etkileyen kişi olarak karşımıza çıkmaktaydı. Evet, on dokuzuncu yüzyılda hesap makinesi yapımı için ömrünün kırk yılını harcayan ve bu teknolojinin gelişimi sonucu olarak günümüzde bilgisayarlı hesaplamanın öncüsü sayılan bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın canlar, bu soru geldiği vakit çok büyük ölçekte insanlar Pascal seçeneğine gitti. Hesap makinesiyle bağlantılı genel olarak yayınlarda ve Milli Eğitim Bakanlığı ders kitaplarındaki bilgiler hemen Pascal'a gönderiyordu. Fakat arkadaşlar bakın günümüzdeki bilgisayarla hesaplamanın öncüsü sayılan bilim insanı dedi ve cevap Charles Babbage'tı. Charles Babbage bilgisi neredeydi derseniz, Charles Babbage bilgisi Anadolu Üniversitesi Uzaktan Eğitim Fakültesi Bilim Tarihi ders kitabında bulunan bir bilgiydi ve bunu Ö S Y M soru olarak sordu. Ne dedik? Biz tarihçilerin atanma ihtimali ne yazık ki kontenjanlar itibariyle bakacak olursak son dönemlerde pek iç açıcı değil. Umudumuz daha da açılması. Bu yönüyle risk almamak gerekiyor. Bu yönüyle makul derinliği bulup çalışmalarımızı buna uygun olarak da yönetmemiz gerekiyor. Bu soru aslında bunu göstermektedir. Evet canlar, daha sonra geniş kapsamlı bir şekilde sanayi devriminin lokomotifleri olanları da göreceğiz. Ama bir sonraki dersimizin sorusu karşımızda. Fransız İhtilali'nden söz edeceğiz sizlere arkadaşlar. Fransız İhtilali evrensel bir olay. O yüzden çağ açıp çağ kapatan bir olay. Bu ihtilali anlamak için bir sonraki derste görüşmek üzere. Haydi kalın sağlıcakla, hoşça kalın.